Selam arkadaşlar. Karadeniz derbisinde keyifli bir maç seyrettik. Bize bu keyfi veren de Trabzonspor ve Rizespor'un hocaları Abdullah Avcı ve Hamza Hamzaoğlu'ydu. Maç öncesi, maç içinde, maç sonrası mükemmel söylem ve davranışlarıyla bizlere alışmadığımız güzellikler sundular. Yorumlarıma önce onlara teşekkürle başlamak istiyorum. Futbolumuzun eksenine oturabilmesi için böyle hocalara çok ihtiyacımız var. Birbiriyle iyi geçinen, centilmen ve birbirlerini yemeden sadece oyun üzerine odaklanan hocaları çok seviyorum. Sade hocalar mı? <laughs> Oyuncular da yüksek bir mücadele gücü gösterdiler. Hocaların verdiği taktiğe sahada çok uyum gösterdiler. Bu tempolu maç La Liga'nın taşra versiyonu gibiydi. Çok pas yapıldı ama çok top kaybı yaşadık. Onlardan farkımız oydu. Son hareketleri iki takım da eksik yaptı. Bu tarz oyun topun hızlı gezmesini de engelleyince Trabzonspor çok pasla zaman kaybeden, zaman öldüren bir takım görüntüsü verdi. Abdülkadir Ömür, topla çok oynayan, kaleye yönelirken yönünü ve hedefini şaşıran, pas vermekte, doğruyu bulmakta çok geciken bir oyuncu. Abdülkadir Ömür, lütfen kendine çeki düzen ver. Veya Abdullah Avcı seni daha iyi verim alabilecek bir tarzda oynatma gayreti içine gitsin. Zaman kaybediyorsunuz. Boşuna koşularla takımına servisi geciktiriyorsun Abdülkadir. Çok çalışıyorsun ama bal yapmayan arı gibisin. Keza Siopis de öyle. Sadece savunma ağırlıklı oynamayı düşünüyor. Trabzonspor yol bulamadı. Çok pas yaptı ama bir türlü yol bulamadı. Bunda da Rizespor savunmasının çok iyi kapanması, orta sahadaki adamların da savunmasına yardıma gelmesi engelledi. Kaleye ulaşabilmek için Trabzonspor çok pasa yattı dolayısıyla. Baktı geçemiyor, yan paslarla. Hani Barcelona oynuyor ya öyle ama orada o pasları yapabilecek kalitede oyuncular var. Trabzonspor statik oyunculara sahip. Süratli forvetleri yok. Barcelona gibi oynamaya çalışıyor belki. Çok pas yapıyor. Ama süratli rakipler karşısında bunu fazla realize edemez. Ayrıca topu alıp süratle rakip kaleye inebilecek fizik gücü yüksek oyuncu profili de yok Trabzonspor'da. Gervinho, Djaniny, Nwakaeme ayağına gelince oynayabilen insanlar. Gervinho ayağında top saklayan, kale sahasında kendini gösteren bir oyuncu. Onun sonuca gidebilmesi için işte Trabzonspor'un böyle kısa paslarla rakip kaleyi, rakip savunmayı delmesi gerek. Rizespor'da iyi paratlarını koyunca biraz iş gecikti. Heyecanlı, tempolu, güzel hareketlerin olduğu bir maç seyrettik ama neticeye gitmekte her iki takım da uzaktı. Keza Djaniny de öyle süratli ve fizik gücü olan oyuncu değil. Yetenekleriyle gole gidiyor bunlar.
Gervinho'nun ilk yarının ortasında sakatlanıp çıkması iyi olmadı Trabzon açısından. Yerine Cornelius girdi ama Cornelius da Gervinho ayarı, benzeri veya görev üstlenebilecek tipte oyuncular değil. Rizespor ise şartları gereği savunmaya ağırlıklı davrandı ve akıllı oynadı. Önemli mevkilerde eksikleri var. Topu ikinci bölgede tutmaya çalıştı. Kontratağa dayalı bir denge futbolu oynadı. Hamza Hoca elindeki futbolcu malzemesini çok iyi kullandı. Savunmasında Holmen, Selim, Cumali rakipleri göz hapsinde tuttular. Alan savunmasını da çok iyi uygulayarak kapandılar. Bunda orta sahadaki oyuncularının savunmasına yardıma gelmesi de artı puanlarıydı. Rizespor'un Sabo, Djokovic, Fabricio çok yük çeken oyuncularıydı. Hatalar da yaptılar. Ama hatasız oyun olur mu? Rizespor bu yıl tek galibiyet alabilmiş ligin sonuncusu bir takım. Karşısındaki ise 27 puana ulaşmış bu maçtan sonra lider Trabzonspor. Yedikleri ikinci gol büyük bir savunma hatasıydı Rizespor'un. Uyudular. Topa hamle yapan sadece Nwakaeme oldu. Rize'li hiçbir savunma oyuncusu yoktu. Ve golü de attı Nwakaeme. Rizespor forvet hattında da ligin sonuncusu gibi değildi. Belli ki Hamzaoğlu takımı toparlamış. Boldrin, Paulo, Volasi, Umar etkili oyuncular. Ve de maçta iki önemli hadise var gol yollarını açan. Neydi bu? Halil Umut Meler'in VAR uyarısı karşısında verdiği penaltılar. İkisi de doğruydu, gol oldu. Takımların itiraz edecek hali yoktu. Çünkü iki penaltıda karbon kağıdı konmuş gibi araya birbirinin aynısıydı. Kim kime bahane bulacaktı belli olmadı ama penaltılar doğruydu. Önce Djokovic 1-0 yaptı durumu. Çok güzel bir penaltı attı. 43'te devre biterken Trabzonspor'un penaltısı geldi. Djaniny attı. Durum 1-1 oldu. Devre bitti. İkinci yarı oyuna giren Nwakaeme çaprazdan her girişinde ayağında iyi top saklayarak rakipleri ekarte ediyor. Gol vuruşu arıyor, atıyor da. Nwakaeme'nin gol noktalarında sezgisi kuvvetli. Attığı galibiyet golü takipçiliği ile oldu. Herkes uyudu, ayakta kalanı oldu. Kornerden gelen topu Hugo kafayı vurdu. Kalecisinden seken, seken de demeyeyim artık, Gökhan elinden kaçırdı topa. Hamle yapan tek oyuncu Nwakaeme'ydi. Trabzonspor'dan da Rize savunmasından da bilhassa kimse yoktu. Selim hatalıydı. Kornere atışında da, pozisyon alışında da. Yani bunlar önlenmesi gereken mümkün şeyler ama maç içinde bu hatalar oluyor. Rizespor'un mağlubiyeti Rize'nin kötü oynadığı manasına gelmemeli. Bu golde Rizespor defansının hatası var, o kadar. Korner pozisyonunda bir takımın kale önünü bu kadar sahipsiz bırakmaması şarttır, şart. İki takım da oyuncu değişikliklerini geç kullandı. Rizespor, Piri ve Taylor Bold'u oyuna aldı. Mücadeleden vazgeçmedi. Çok gol kaçırdı.
Kaleci Uğurcan üst üste Rizespor ataklarında takımını kurtaran oyuncu oldu. Rizespor'u gol kovalamasından dolayı gönülden kutluyorum. Yani ben sonuncuyum, mukavemet edeceğim falan değil. Takır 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 Trabzon'da futbol oynadı. Uğurcan'ı geçemediler. Maçın sonları çok heyecanlı ve bol gol pozisyonlu geçti. Daha çok da Rizespor adına. Bu arada oyuna el koyan Abdullah Avcı sadece savunma görevi üstlenen Siopis'i kenara aldı. Onun yerine gol kovalayan, şutlarıyla gol arayan Bakasetas'ı 65'te oyuna aldı. Trabzonspor'un silkinmesi ve kendine gelmesi bundan sonra oldu. Galibiyet golü de Marek Hamšík'in koşuları, Vitor Hugo'nun gole koşmaları sonunda işe yaradı ve 72'de geldi. Korner atışında Vitor kafayı vurdu. Gökhan elinden kaçırınca Tilki Nwakaeme golü attı ve sonucu belirledi. 2-1 Trabzonspor öne geçti. Taraftar coştu. Trabzon tribünleri inledi. Neredeyse sahaya inip horon tepeceklerdi. Abdullah Avcı golden sonra Djaniny ve Trondsen'i, ayağına sık sık kramp giren Trondsen'i oyundan aldı. Yerine Denswil ve Serkan'ı oyuna soktu ki oyunu tutsun artık. Çünkü çok az kalmış, 10 dakika falan var. Maçtan Trabzonspor 2-1 galip çıktı. Puanı 27 oldu. Çok büyük bir başarıdır Trabzonspor adına ulaştığı puan ve oynadığı futbol. Helal olsun Trabzonspor. Bugünkü Hatayspor Beşiktaş maçı önem kazandı. Ve de haftaya Beşiktaş Trabzonspor maçını kim kazanırsa ligin rengi ya koyulur ya biraz daha açılır. Haberiniz olsun. Demedi demeyin. Kalın sağlıcakla.